Got a head of fiery hair and a turbocharged backpack. His genius sisters use him like a lab rat. A neat freak dad at home, a super busy mom. The boy's best friend is a talking dog. That's right. Three string jeans and an air-breathing shark. Mega action game control, skating in the park. A pharaoh booster bling bling. What do we make of this? Johnny Test. Johnny Test. This is the life of a boy named Johnny Test. Johnny Test. Johnny Test. This is the life of a boy named Johnny Test.
Sihirbaz Johnny.
Doğum günün kutlu olsun. Johnny Test. Harika doğum günü partimi nasıl buldun?
Fena değil. Partileri bu kadar seviyorsan.
Annem en iyi eğlenceyi satın aldı. Hatta sihirli sihirbazla bir gösteri yapacak.
Evet.
Gördünüz mü? Nasıl yaptı bunu?
Bu adam iyi. Çok çok iyi.
Göreceğiz bakalım. Pekala nasıl yapıyor bilmiyorum ama o kadar da harika değil.
Ya öyle mi? Daha iyisini mi yaparsın?
Uykumda bile.
Tamam, sizin arka bahçedeyiz bir saat sonra.
Johnny sihir yapmak istiyor.
Johnny, biz burada çalışırken içeri dalıp bağıramazsın. Sana sihir üretecek bir alet yapmamızı da bekleme.
Üstelik sihir diye bir şey yoktur Johnny. Atom vardır. Mikro dünyanın atomik parçacıklarının nanosaniyede çarpışmaları vardır.
Yani bütün her şey atomdan ibaret.
Efendim?
Bu durumda şöyle demen gerekiyor. Sihir yapabilirsem Gil'in sizi Paris'e götürmesini sağlayabilirim. Ya da buna benzer bir şey.
Ne dersiniz?
Ne zeki bir köpek yapmışız.
Sihir üretici makineyle tanış o zaman.
Ne yapıyor bu?
Beyin aktivitelerini atomik düzeyde arttırıyor. Başka atomlar yapmanı ya da yok etmeni sağlıyor. Ve bunlar göze sihir olarak görünüyor. Nasıl ama Johnny?
Ama unutma, her şey tamamen atomla ilgili. Her şeyde olduğu gibi.
Ama bu sihir makinesiyle ilgili bilmen gereken birkaç nokta var.
Tamam. Yarım saat sonra arka bahçede gösteri var.
Bu iş olursa Johnny sihirbaz olacak. Biz de Gil'le Paris'te. Pekala, hokus pokus.
Ciddi misiniz?
Hayır.
Oldu mu şimdi? Nasıl anlayacağız?
Dur bakayım kulağın arkasında ne varmış senin?
Aa, et varmış.
İşe yaradı.
Sihrin tadına bayıldım.
Atomların.
Ha, evet tamam. Atomların tadına bayıldım diyeyim o zaman. <laughs> Evet.
Evet, her şey bu kadar güzelken... Hokus pokus.
Hayır, çok korkuyorum.
Hayır,
Ha, sende bir sihirbazda olması gereken iki şey eksik. Biri sihirli değnek ve diğeri de bir sahne adı.
Hemen hallederim. Hokus pokus. Hokus pokus. Ve karşınızda eşsiz, benzersiz büyük sihirbaz Johnny.
Eksikleri tamamlamak için tek gereken bir yardımcı. Et karşılığı sana eşlik edecek birinden bahsediyorum.
Hokus pokus.
Aklımdaki şey bu değildi.
Sihirbazların yardımcıları genellikle böyle ışıltılı giyinir ama.
Evet ama bu ışıltılı yardımcı Johnny'nin köpeğine benziyor. Hey! Bu köpek...
Hokus pokus.
Ama bunu giyeceksem yiyeceğim et miktarını artırın lütfen.
Hokus pokus. Çabuk ye, gösteriye yetişeceğiz hadi.
Eşsiz benzersiz büyük sihirbaz Johnny mi? Lütfen.
Hokus pokus.
Buyurun.
Eşsiz, benzersiz büyük sihirbaz Johnny'nin ilk gösterisine hoş geldiniz.
Yuh, yuh.
İyi de daha bir şey yapmadım ki.
Aa, doğru. Ama şu sözün hokus pokus. Nasıl bir sihir cümlesi öyle?
Hemen göstereyim. Hokus pokus.
Fena değil Test. Başka ne yapıyorsun?
Las Vegas'a gitmeliyiz.
Bu elbiseyle asla gitmem.
Ben haber spikeriniz Hank. Gördüğünüz bir aldatmaca değil. Dünyanın en iyi sihirbazı Pork Belly'nin gururu, eşsiz benzersiz büyük sihirbaz Johnny burada. Birazdan Pork Belly'nin kurucusu olarak bilinen Cedia Pork Belly'nin heykelini pop diye yok edecek.
Hokus pokus.
Evet ve şimdi de geri getirecek. Çünkü kabul edelim, en sevdiğimiz heykel kaybolup giderse hepimiz buna üzülürüz.
Geri getirebilecek misin?
Bunu öğrenmenin tek bir yolu var. Hokus pokus. Olmadı. Hokus pokus.
Sihir artı Johnny. Bu sorun demek.
Aa, bizi ailece buradan Paris'e tatile uçursan bari. <laughs> Yapabilir misin?
Hayır, bu olay bitti. Çünkü eminim işin içinde kızlar da var. Johnny ile ne zaman birleşseler kötü şeyler oluyor. Kötü şeyler.
Günaydın. Ben Fransa'nın büyükelçisi Marquis de Lafayette. Kızım Lily 9 yaşına girmek üzere muhteşem sihirbaz Johnny'yi istiyoruz. Eşsiz benzersiz büyük Johnny. Kızımın doğum günü partisi yarın olacak. Paris'te kutluyoruz.
Paris mi dedi o?
Evet ama ben oğlumu bereli ve komik bıyıklı bir adamla Paris'e yollamam.
Ben de o yüzden ailece gelin diyecektim. Bütün masraflarınız benden. Bedava bir Paris turu.
Olay bitmiştir.
Paris dediği an bitti.
Öncelikle sihir olayını çok abartmayacaksın. Sihir makinesi bir prototip. Sorun çıkarma potansiyeli var.
Sorun mu? Sorun derken nasıl bir şey?
İkincisi Gil nerede? Bize Gil ve Fransa sözü verdi ama onu göremiyoruz.
Bir karar verin. Sihir yapmamamı mı istiyorsunuz yoksa Gil'i mi?
Gil'i.
Hokus pokus.
Johnny merhaba dostum. Bu kızlar kim? Yine rüyamda çıplak mı geziyorum yoksa?
Hayır, Fransa'da geziyorsun. Ve rüya değil.
Ya harika.
Ona Fransız giysileri ve bir de bere giydirelim.
Hokus pokus.
Fransız geli.
Evet arkadaşım, söyle bakalım bugün ne gösterisi yapacağız?
Ha, her zamanki şeyler. Doğum günü kızı için şapkadan tavşan çıkarmaca, Eyfel Kulesi'ni yok ederek insanları şaşırtmaca, hokus pokus.
Ah Paris. Ne harika oldu değil mi?
Umarım böyle de kalır.
Merhaba Fransız doğum günü kızı. Şapkamın içinde seninle tanışmak isteyen biri var galiba. Evet Fransız dostlarım. Şimdi de güzeller güzeli Eyfel'e dikkatlice bakın lütfen. Bir varmış, hokus pokus.
Bu Johnny gerçekten muhteşem.
Johnny iyisin değil mi?
Dizlerim çözüldü. Saçım da yamuk kokuyor.
Hey, kule nerede peki?
Hadi sihirbaz çocuk, kuleyi geri getir yoksa bizi Fransız devrimi usulü infaz edecekler.
Korkma. Hokus pokus. Sağ olun, sağ olun. <laughs> Ne? Hı? Hokus pokus, pokus. Tamam, bir yerlerde bir sorun var ama ne? Çözeceğim.
Ha doğru, bir yerde gerçekten büyük bir sorun var.
Kaçın!
Johnny oğlum çıldırdın mı?
Hayatım, Fransız halkına yardım et. Bu felaketi bir an önce ortadan kaldır ve kuleyi geri getir.
Denedim ama bir sorun var. Aa, olamaz, ben korkmaya başlıyorum.
Neden böyle oluyor?
Emin değiliz ama sende ve o değnekte en ufak bir numara varsa bizi sakin bir sokakta bir laboratuvara götürmen gerek.
Hokus pokus.
Rüyamda yine yarı çıplağım ve yine Paris'teyim.
Hokus pokus.
Ben spikeriniz Hank. Paris'te ortalık karıştı. Öfkeli bir gangster Eyfel Kulesi'ni geri istediğini açıkladı. Suçlu eşsiz benzersiz büyük sihirbaz Johnny ise kayıp.
Pekala, çok fazla sihir yapmaktan vücudundaki atom yükseltici zayıf düşmüş olmalı.
Ve Eyfel Kulesi'ni yok etmek gibi büyük bir numara makinenin atomlarına güç verme özelliğini bozmuş olmalı.
Kurbağa ne olacak? Yani babanız.
Onu da hallederiz. İkiniz de içeri.
Pekala, ne oldu anlamadım ama her kim ne
Baba, daha büyük sorunlarımız var. Paris'in tamamı bize saldırmak üzere.
Aa, evet, bu daha büyük.
Hı? Etraf sakin.
Al bunu, lazım olacak. Atom gücünü arttırman için yeni bir değnek.
Çabuk! O eşsiz benzersiz büyük sihirbazı yakalayın. Hiçbir yere gidemezsin. Kulemizi geri ver.
Umarım bu işe yarar. Çünkü eğer yaramazsa öldük demektir. Hokus pokus. Of, olamaz. Bıktım artık ördeklerden. Hokus pokus.
Hayatımın en güzel doğum günü.
Pekala, Johnny'nin bir daha asla sihir yapmamasını sağlamalıyız. Ailemizin başı büyük girdi, hem de çok büyük.
Tamamdır.
O dev tavşana ne oldu acaba? Ben onu merak ediyorum.
Söz veriyorum. Bir daha tavşanları asla sihirbazlık numaralarında kullanmayacağız.
Johnny bebek.
<laughs> Hey! Oh! <laughs> Bu numara hiç eskimiyor. <laughs>
Johnny test için lazımsın.
Hemen hemen hemen.
Hemen.
Neden öyle konuşuyorsunuz?
Sen de laboratuvara daldığın zaman nasıl konuşuyorsun gör istedik. Hepsi bu.
Son keşfimizi sana test ettirmeliyiz. Sonik özellikli maskara.
Kızların doğal güzelliğini vurgulayacak hem de moleküler iyonizasyon tekniğini kullanarak.
Mümkün değil. Bir kere bende kız güzelliği diye bir şey yok ki. Olsa bile daha da güzelleşmek istemem.
Böyle diyeceğini tahmin ettik ve bu kuponu getirdik. Johnny ile bir bedava deney kuponu.
Pekala, o zaman ben de laboratuvara dalıp bir şey istediğimde yapmamak için ne tepki verdiğinizi göstereyim size.
Bize bunu nasıl yaptı inanamıyorum.
İşte
İşte bulduk seni. Johnny, kuponumuzu kullanmanın zamanı geldi.
Hayır, gitmenizin zamanı geldi. Güle güle.
Başarılı. Onu iyi eğittik.
Pekala, yetti artık buraya kadar. Kuponları hak etmek istiyorsa çaba göstermeli.
Pekala, ıskalarsan ne olacağını biliyorum. Iskalamazsan ne kazanacağım?
Boş konuşma. Kımıldama da nişan alayım.
Bu alet yeni galiba ha?
Tekrar deneyelim.
Elmayı daha büyük bir hedefin başına koymalısın. Böyle kavun ya da bal kabağı gibi bir şey olsun. Ne yapıyorsun sen?
Bilmiyorum. Vücudumun kontrolünü kaybettim.
Ah, deneyimiz de geldi.
Ben bugün deney kabul etmedim ki.
Biliyoruz, işin güzel yanı da bu. Minyatür DNA itaat ettirici modelimizle tanış. Ona kısaca mod diyoruz. Bu mod bebeğiyle birinin kontrolü tamamen sende. Mesela seninki bizde. Bebeği istersen elinle hareket ettir. İşte.
Merhaba.
Ya da ses komut sistemini kullanarak oynatıyorsun. Bir tane böğürtlen yut bakalım.
Aa, kızlar, bu yaptığınız hiç hoş değil. Biz bu bebeği istemiyoruz. Öyle değil mi Duki?
Şuna bir bakayım. Kendine vurmasana, vurmasana kendine. Neden kendine vuruyorsun?
Ah, hey!
Ha, tamam yeter. Teknoloji kötüye kullanılmaz.
Yapması son derece kolaydı. DNA'ndan küçük bir örnek aldık. Yani lavabodaki saçından. Mod üretici 5000'e bunu yükledik. Parlak kırmızı düğmeye bastık ve bu kadar. Saniyeler sonra deli gibi hoplayıp zıplıyordu.
Tamam, kuponların hakkını veremediğim için çok üzgünüm. Ama işkence bebeğini istemiyorum artık.
İşte böyle. Ama sözünün hiçbir değeri yok.
İkincisi bizi iki kez havuza fırlattın. Bütün kuponların hakkını vermen gerekiyor Johnny.
Dur. Şimdi geri dön.
Bu gerçekten büyük bir haksızlık.
Tek boynuz ışını.
Atomik kötü.
Şarkı yazıp söyleyen güzel kız.
Bu büyük haksızlık.
Süpersonik maskara.
Üstüne atomik parfüm.
Aa, İnanamıyorum. Bütün bunları üstümde denediler. Şu halime bak. Sırf yapacağıma söz verdim diye. Artık dayanamıyorum. O bebeği almam gerekiyor.
Ama alma diye bir yere kilitlediler. Elinden bir şey gelmez. Ha, bu bakışı hiç sevmedim.
Bence kısası kısas yapmak lazım. İşte bu da kızların DNA'sı. Laboratuvara! Ablalar operasyonu resmen başlasın. Uyanın bakalım. Sonra da giyebildiğiniz en berbat şeyleri giyin üstünüze.
Neler oluyor?
<laughs> Şimdi de birbirinize palyaço makyajı yapın bakalım.
Johnny!
Yapma!
Ay, yapma, yapma, vurmasana, vurma, yapma diyorum.
Ay, dur, Yapma! Tamam, anladık seni.
Ha, hayır sanmıyorum. Her şey bitti. Tek bir şey kaldı.
Pekala Johnny, bütün bunlar ne demek?
Aa, göreceksiniz.
Johnny, merhaba dostum. Hiç bu kadar çirkin palyaço kılıklı kızlar görmemiştim.
Meksikalı zıplaması modu. Başla.
Ne? Hey, bu palyaço kızları pek sevdiğimi söyleyemem. Görüşürüz Johnny.
Ah, çok güzel oldu. <laughs>
Büyük bir hata yaptın Johnny.
Bu hala bizde. Şimdi popondan kocaman bir ses çıkar.
İnsan bowling topu modu.
Ha, öyle mi? Turta savaşı.
Yumurta çek.
Saçını tereyağıyla tara.
Sosisli sandviç ol, ketçap dök.
Burada ne oluyor?
DNA'mı alıp bebeğimi yapmışlar. Beni inanılmaz şeylere zorluyorlar baba.
Çünkü verdiği sözleri tutmuyor baba.
Ne? Size daha kaç kere söyleyeceğim. DNA ile deney yok. Şu hale bakın. Yeni bir emre kadar üçünüz de cezalısınız. Etrafı da hemen temizleyin, hemen. Hemen dediğim zaman hemen.
Güzel, otoriteye saygı duymayı öğrenmişsiniz.
Yine bebekler. Onlara ne desen aynısını yapmak zorunda kalıyoruz.
Ya ama evi zorla temizletmek size biraz haksızlık oluyor.
O zaman bir son ver.
Ama diğer yandan mutfağın haline bakın. Nasıl da temiz olmuş. DNA deneylerine ön yargılı davranmışım. Bebekler temizlikte resmen bir devrim.
Evet, senin için belki devrim baba. Ama bizim için işkence. Biraz dinlensek bari.
Acele etmeyin. Çok iyi iş çıkaracağınızı bildiğim konular var. Ha, biliyorum yanlış ama ne yapayım, elimde değil. Güç delisi oldum. <laughs> Bunu bir sonraki DNA deneyiniz için ön cezaymış gibi kabul edin. Gidip çay yapayım. Sonra da köfte, köy yemekleri tarihini okuyayım.
Vay canına, eve ilk geldiğim andan beri burası ilk kez temiz.
Duki, babamdan bebeğimi geri almam gerekiyor. Ben ortalığı dağıtmaya alışığım, süpürmeye değil. <laughs> Şimdi bunu atalım ki bir daha ne bana bulaşsınlar ne de ona.
Ne haber Test? Bebekle mi oynuyorsun?
Ha, dur bebeğim.
Bebek sensin. Acaba bebeğin bacağını şöyle tutup kırsam ne olur dersin? Ha? Ya bu bebek ne yaparsa sen de onu yapıyorsun. İlginç. Kendine vurma. Kendine vurma. Vurma kendine.
Hey, bırak beni koca göbekli şey.
Kimdi o? Kim söyledi bunu?
Ben kim olacak?
Aa!
Konuşan bir köpek her zaman işe yarar. Hele bir de ses taklidi yapabiliyorsa.
Teşekkür ederim Duki. İşte artık her şeyi geride bırakabiliriz. Çöp kamyonu bebeği çöplüğe götürüp fırında yakacaktır.
Ama o bebeğe her ne oluyorsa bu sana da oluyor. Yani o bebeği yakarlarsa o zaman sen de yanmış olursun değil mi?
Ah, haklısın. Bebeği hemen geri almamız gerekiyor. Koş çöplüğe. Hangi kamyonetti? Kaybettik onu.
İşte orada bak, çöpler sıkıştırıcıya götürülüyor. Aha!
Aa!
Johnny hayır!
Aa!
Ay, ay Johnny.
Çabuk düzelt beni.
Aa! Parçalayıcıya gidiyorlar.
Ah!
Ah.
Yetiştik. Bir tuhaflık var. Aa, olamaz.
Johnny, bebeğin fırına girmesine çok az kaldı. Ne yapacağız? Ha, okçuluk mu? Umarım onlarla tıkaçlardan daha başarılısındır.
Onlarla pratik yapıyordum. Asıl olay şimdi. Harika. Sonunda elmayı vurdum. Pekala. Bir hakkım daha var.
Ah! Oh, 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 oh.
Oho, başardık.
Ah, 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 oh, oh. Şu oku popomdan çıkarır mısın lütfen?
Ha evet, unuttum, özür dilerim.
Ah. <laughs>
Evet, DNA'lar çıkarıldı ve bebekler yok oldu.
Üzgünüz yani çok yoruldun ama kuponlara uysaydın her şey daha kolay olurdu. Deneyimize yardım etmeliydin.
Aha, evet, ben de üzgünüm. Bir daha erkek gibi davranır ve maskaramı sürerim.
Kendine haksızlık etme. Hepiniz çok iyiydiniz. Güç delisi babanız o bebeklere neler yaptırmadı ki. Asıl kötülük bence onda.
Kendine olsa kim bilir neler yapardı.
Ne yapıyorsun öyle?
Neyin var ben de anlamadım.
Al bakalım. Al bakalım.
Kim demiş intikam soğuk yenen bir yemektir diye? Süt ve gevrekle de iyi gidiyor.